Çıktı çıktı çık geçmiş geçmiş.
Nereye geçti lan? İçerideler oğlum. Kapışma söyle kapışmasın.
Kapışma kapışma, arabanın oradan çık yukarı. Arabanın oradan.
İçerideyseler siktir et. Açtı kapıyı lan.
Neredeler? Alt katta, alt katta.
Nerede oğlum?
Bir düştü. Bir düştü, bir düştü. İki düştü, iki düştü.
Düştü.
Orospu evlatları size.
Diğeri nerede bilmiyoruz.
Diğeri nerede, diğeri nerede? Arkaya bak, arkaya bak.
Kaçıp gitmiş olabilir.
Arkaya bakmıyoruz. Arama.
Çıkamıyorum lan.
Yok, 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 yok.
Buna koyayım çıkamıyorum şaka gibi. Ay ay. Yeri nerede lan acaba? O da altta bir yerde de nerede bilmiyorum. Aha!
Ön
Ahırda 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 ahırda.
Hayır değil.
Burada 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 burada. İleride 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 aynen ileride.
Orada, Doruk, Doruk orada. Arabayı al, arabayı al, arabayı al, arabayı al sen.
Gel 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 oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel oğlum. <laughs> Aha.
Orada, orada. Vur onu, Doruk vur onu.
İndi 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 indi.
Düştü, üçü de düştü. Arayın. Arayın orospu çocuklarını.
Aslanlar mısınız be?
<laughs>
Dur bunu sen ara, tamam okey.
Oğlum bizim
He.
Kamil vardı lan. Nerede ki o?
Aa, gelmiyor.
<laughs>
Seni.
Yani niye küfür ettin ki bana şimdi durduk yerde?
Sinirlendiriyorsun beni Doruk, özür dilerim.
Su var mı lan? Ya, oğlum bir dakika, Erşen bir şeyler yapıyor içeride lan, anlamadım.
Yani Erşan. Girme, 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 girme.
Oh.
Oğlum.
Oh. Alo efendim?
Erşen iyi misin lan?
Dışarı çık, çık dışarı çık sen, çık.
İyi.
Çık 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 kaçtım.
Sen çık.
Oğlum alsana anahtarı bundan. Anahtarı vuralım vuralım üstüne alalım anahtarı.
Bak bakayım bana bir. Bana bak bakayım bir.
Tamam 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 abi, özür dilerim.
Oğlum. Bak bana bak bana.
Dayanamadım, bayağı bakıyorum.
Oğlum. Taşak mı geçiyorsun lan?
Allah!
<laughs> Cabbar'ın şu şaplakları çok hoş ya.
Banyo karantinaya alın. Doruk çağır, Korkut alsın. <laughs>
Gel gel.
Los Santos Polis Departmanı. Temiz başkomiserim.
Aa! Aa, ne işiniz var evimde? Deli misiniz siz? Ne oluyor lan burada? Ay! Siz kimsiniz dayı? Polisi ararım, gelin evimden polisi ararım, şerefsizim ararım.
Evet.
Hasretinden ne oldu da bana öyle bağırabildin? Aman tanrım. Ölüyorum kahrımdan, hatta bir yere düşüveren.
İyi tamam, biraz da şurada öt.
Ah.
Bak tam ayaklarıma kapanmana gerek yok. Biraz.
Ay bir daha bayılacağım. Nasıl kahroluyorum ya Rabbim ya Resulallah.
Ay hadi kalk ya. Öf.
Amanın fırçayı da yedik üzüntümden ölürüm ben bugün. Yarını görmem.
Öyle mi inşallah?
Ciğerim nefes alamıyor. Ah biraz da şurada bayılan. Aman yetmeyene bir de şu arabanın şu yanı çamurlu orada bayılan.
Solucanın yok. Nereye tutuyorsun?
Hani gittiğimiz yerde vardı?
E buraya gelmemişler çünkü.
Lan dalayarak.
Kim?
Arabana benzin kalmadı amına kodum. Biz ne gideceğiz biz şimdi oraya?
Bana niye bağırıyorsun ya?
Bizi buraya getirin. Konum at desene salak mısın sen? Ara benzin de yok.
Ya dediler ki şeydeyiz, iskeledeyiz, Büyük Göl'deyiz dediler. Nereye geleceğiz başka?
Ara gelsinler yarrağıma kadar.
Sıçacağım ağzına ha. Sen de bana iyi alıştın bağırmaya.
Bok sıçan. Neymiş lan bu sıçtığın? Sıç da götün gören bir.
Neredesiniz ya siz?
Amına kodum yerinde. Tövbe estağfurullah ya Resulallah'ım ya. Bak. Kendi onun beteri var.
Söyle.
Bu tarlaya bir şeyini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şeyini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şeyini kekere mekereye de bozola bozbaş pis porsuklardanmış. Bu tarlaya ekilen bir şeyini kekere mekereye de bozola bozbaş pis porsuklardanmış. Bu tarlaya ekilen bir şeyini kekere mekereye de bozola bozbaş pis porsuk demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şeyini kekere mekereye de bozola bozbaş pis porsuksun? O da demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şeyini kekere mekereye de bozola bozbaş pis porsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şeyini kekere mekereye de bozola bozbaş pis porsuk demiş.
Ya ben de rap, bana rap diye geleceksin ya. Ben eski
Dedi ki memurum dedi, ben de gelin mi, ben de gelin mi dedi. Elinde teaser var çocuğun. Dedim ki oğlum sen seni riske atamayız, geri dur.
Hmm.
Ha. Yani koruyan mıdır gerçekten koruyan, yoksa koruyanı da koruyan mıdır gerçekten koruyan? Hadi cevap ver.
Koruyandır gerçekten, gerçekten koruyan.
Koruyanı koruyan. Evet, Aynen öyle.
Aha.
Hadi binelim.
Hadi
Peki bir saniye, daha bitmedi, daha bitmedi. İn o arabadan, arabadan in.
Yalan. Pardon.
Arabadan in, arabadan.
Ee, şey bir süre otuz bir çekerken diğer elini kullan.
Yardım edersin sen.
Bok yardım ederim.
<laughs> Neden ya? Arkadaş arkadaşım pezevengi değil midir?
Arkadaş arkadaşı boşaltır diye bir kural mı var? Terbiyesiz. Alt tarafı kurşun yedin.
Yabancıya mı gitsin?
N- evet lütfen.
<laughs>
Yabancıya gitsin. Lütfen.
Anladım. Araya mı gideceğiz? Ne oldu şimdi?
Karaya gidelim, götüreyim ben seni.
Oy.
Öyle.
Gitmem. İyiyim de.
İyi anladım.
Ha, kolay gelsin Temel, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Her zamanki gibi kazanıyor.
Ne bakıyorsun ya salak?
Canın cehenneme.
Senin canın, ananın canı cehenneme. Ay.
Zenci
Şakanın yerine?
Çık lan dışarı.
Şakanın yerine çık dışarı. Terk et burayı.
Derhal.
En sevdiğim, çıktım taşın üstüne.
Açtım bacaklarımı.
Çıktım taşın üstüne, açtım bacaklarımı. Altından geçin eydin, yesin taşaklarımı. Al. <laughs> Ben kaçıyorum.
Aslında koltuk değiştirebilirdim ama.
Atla bakalım sen.
Ah, tamam. Ay!
Ne oluyor? Su, su akıyor bir yerden, ne oluyor?
Yok, telefon sesi.
Ee.
Ananı Geliyorum hemen ben.
Yapma lan! Bu kadar sinirlenme, büyüttürdük diye amına kodum. Benzini şeldini.
Elim kasıldı, elim kasıldı.
Elini kastırayım elini senin. Mendilin düştü yere, Allah kahretsin.
Kaçma. Kelepçeye gerek yok.
Yok, seni bir kilitleyeyim de. Geleceğim şimdi.
Kaçma.
Tamam tamam. Gel gel.
Anam.
Onu, onu. He, o şey dolaba şey yaptım.
He.
Çıkar kafanı. <laughs> Bu, bunu çıkartalım. Ee, siktir.
Kapı.
Tamam lan tamam.
Ne yaptın?
Ya iyi oldu ya. Üst, üstümü bir değiştirdim ya, iyi oldu.
Yani.
Teşekkür ederim. Sen de çok siksin bugün.
O sizin sikliğiniz.
Allah siktiğinizi bozmasın.
Amin amin.
Ha, bir gece de cahil bırakayım mı? Ne diyorsun? Moral gecesi mi düzenlesek sana? Ha, ne diyorsun? Nesli tükenenler kategorisine sokayım mı seni bu gece? Geleyim mi yanına ha? Ne diyorsun? Keseyim mi sana ödeyemeyeceğin faturalar? Farklı yollarla ödeteyim mi ha? Ne diyorsun? Çekeyim mi röntgenini? İçinde dışında ne varsa öğreneyim mi ha? Ne diyorsun? Bu gene tünele girdi ya, duymuyor beni.
Dağın da başına çıkmış kana sikişi mi versek?
<laughs> Ya bayıldım.
Ne var lan?
Aklım fikrim var ya.
Ulan daha bir kere dedim amına koyayım. Daha ki gören de ya bir ağzımda zannederek.
Senin aklından geçiyor, ben görüyorum.
Gerek gerek öpüyorsun. Ben sana bir şey diyor mu?
Bir sağlıkla hayırlısıyla bir gidelim de.
Orada sikişiriz diyorsun yani.
<laughs> Ya Allah Allah.
<laughs> Ben mi yanlış anladım yoksa?
Sen çok şeyler anlıyorsun da.
<laughs>